Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün balon patlama challenge yapacağız. Balonların içinde ödüller veya cezalar var. Balonları okla patlatmaya çalışacağız. Bakalım kim kazanacak.
Arkadaşlar balonların içindeki cezalar bunlar. Bir çay kaşığı kahve.
Kahve.
Sonra üç tane çiğ mantı. Bir tane
Kabuğuyla limon ye.
kabuğuyla portakal ye. Bir tanesi çay kaşığıyla sirke iç.
Kabuğuyla
Bir tanesi de propolisli limon suyu.
limon iç.
Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yaparak başlayacağız.
Evet.
Okumuzu şuraya koyalım ve başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Şimdi kardeşim başlıyor.
Ay!
Şimdi Ediz başlıyor.
Bakalım.
Atabilirsin Ediz.
Arkadaşlar bakalım patlatabilecek miyim? Patlatamadım arkadaşlar.
Sıra bende. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Ben de patlatamadım. Arkadaşlar şimdi sıra kardeşimde. Atabilirsin Ediz.
Bakalım vurabilecek miyim arkadaşlar? Patlattım! Oley be! Top top patlattım.
Alabilir miyim?
Bravo, ilk ödül Ediz'in oldu.
Balonları patlattım.
Arkadaşlar top top benim gözümdeydi ama neyse. Patlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şöyle. Ve neydi bu?
Ceza!
Hayır! Ceza! Bakıyorum. Çiğ mantıye.
Oo!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çiğ. Üçünü de mi?
Bir tane de yesen yeterli olur. Nasıl?
Kesin.
Evet Ediz, sıra sende.
Atabilirsin Ediz.
Atıyorum arkadaşlar.
Şimdi atıyoruz.
Sanırım yine ödül.
Alabilirsin.
Hangisi?
Ya arkadaşlar onu ben istiyordum ya. Şöyle bir göz atayım. Şu kırmızıyı vuracağım. Hadi be.
Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben patlatacağım bakalım.
Ya arkadaşlar benim şansım ne kadar kötü çıktı ya. Baksanıza Ediz'e. Arkadaşlar baksanıza çocuk iki tane ödül aldı. Hiç ceza almadı. Çok gıcık oldum ya. Al. Bu ne?
Sanırım bir ödül.
Ceza.
Ceza.
Gerçekten mi?
Ceza, ceza, ceza.
Ceza.
Aç bakalım.
Ya Allah ne yapmasın ya. Ne? Kabuğuyla portakal ye.
Hadi bakalım.
Ya yeter ama ya. Allah. Arkadaşlar ben bunu nasıl yiyeceğim? Bir de çok kalın.
İki ısırık alman yeterli kabuğuyla.
İki ısırık.
Isırarak, ısırarak kabuğuyla birlikte. Hadi bakalım.
Küçük ısıracağım.
Tamamını at ağzına.
Birazcık da ben yiyebilir miyim?
Aa, çok acı.
Kabuk.
Arkadaşlar annemin acısını almış ya.
Bak Ediz ceza almaya ne kadar hevesli. <laughs> Kabuğuyla ye bakalım. Bunun cezası kabuğuyla yemek. Bakayım görmedim kabuğuyla yediğini.
Ya yedim.
Görebilir miyim?
Mi?
Bir ısırık daha.
Boğazıma takıldı. Çok küçük aldım ama iğrenç.
Tamam peki. Devam edelim o zaman.
Sıra Ediz'de atabilirsin Ediz.
Arkadaşlar inşallah patlatabilirim. Oley!
Ya yeter ama artık yeter ya. Ya arkadaşlar bir tane bile ödül alamadım yeter ya.
Oha iki tane karpuzum oldu.
Ya arkadaşlar bu kadar şanssızlık olmaz ama ya. Ya bu kadar şanssızlık olmaz Allah'ım. Ya inşallah şu pembeyi vururum lütfen.
Tebrik ederim. Gerçekten gönlünden geçeni vurdun. İyi isabet.
Arkadaşlar ne diyeceğim?
Canım çileklim ya.
Ediz'cim senin hedefin hangisi şu an?
E, se- sarının üstündeki sarı.
Arkadaşlar şimdi Ediz atacak. Arkadaşlar Ediz atıyor. Çok heyecanlıyım. Dınt dınt. Dınt dınt. Oley be! Arkadaşlar şimdi moru vurmak istiyorum.
Bravo.
Metro! Bayılırım!
Arkadaşlar sıra bende çok korkuyorum.
Arkadaşlar ben de çok korkuyorum. Turuncuyu vurursa bittim ben. Ya arkadaşlar. Ya bir insana bu kadar şans olabilir mi?
Turuncu hayal kırıklığından sonraki hedefin hangisi Denizciğim?
Mor.
Hadi bakalım bol şanslar.
Arkadaşlar moru vuracağım. Eminim.
Hadi bir ceza. Bravo sana.
Arkadaşlar galiba son ödül şu sarı. Eğer onu vurursa ben bittim.
Arkadaşlar sıra bana geldi çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum. Oley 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 oley. Son bir ödül kaldı galiba. Eğer onu vurursak oyun biter. Çünkü 8 tane ödül vardı, 5 tane ceza vardı. Eğer bunu vurursak oyun biter. Ve oyun bitti. Bakalım kaç tane kaç?
Ben de dört.
Bende de 4.
Ama
Bravo. Çok adaletli bir oyun oldu.
Beraberlik.
Tebrik ederim sizi.
yarışmamızı beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.